Arkadaşlar hepinize merhabalar. Üçüncü çekiliş sonuçları normalde yarın açıklanacaktı ama okul programım ve diğer işlerimin yoğunluğundan dolayı sürpriz bir şekilde bugün açıklamak zorunda kalıyorum. Sizin için de tatlı bir sürpriz olur diye ümit ediyorum arkadaşlar. Kitaplarımız umarım ihtiyacı olan öğrencilere gider dedikten sonra bazı kurallar var, onlardan bahsedeyim. Birincisi, çekilişte ismi diğerine göre daha önce çıkan öğrencilerimiz istediği kitaba sahip olma konusunda daha avantajlı olacak. Örneğin ilk üç kişi orijinal T Y T denemesi istemişse bunlardan iki kişiye, yani ilk, ilk, ilk iki kişiye kitapları vereceğiz. Mümkün olduğunca istediğiniz kitapları vermeye çalışacağız, bilginiz olsun. Asillerde iletişim için son tarih, yani benimle iletişim konusunda adresi, ismi, soyadı, telefonu verme konusunda on altı Şubat Salı saat on yedi son tarih arkadaşlar. Yedeklerde iletişim için son tarih ise tabi on altı Şubat Salı saat on yediden itibaren on yedi Şubat Çarşamba saat on yediye kadar yedek öğrencilerimiz benimle iletişime geçebilir. Hadi çekilişe geçelim. Herkese hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Çekilişimizi başlattık. Yalnız kırk saniye olarak ayarlamışız. Bu kırk saniyeyi e, azaltacağım birazdan. Haberiniz olsun. Herkese başarılar. İnşallah hak edene, ihtiyacı olan bir öğrencimize kitaplarımız gider. Evet, hemen düzeltiyoruz. on beş saniye yapmaya çalışacağım. Burada tabii biraz heyecan da var. Şimdi katılımcıları tekrar gördük. Evet, şimdi bakalım kim kazanıyor. Hatice Sezer daha önce de bizden kitap kazanmıştı. Aslında e, katıldım da yazmamış ama Hatice Sezer eğer şansını, daha doğrusu hakkını bir arkadaşına vermek isterse verebilir. iki Belgin, üç Emin Aslan, dört Betül Turhan ve beş Ey Özgürlük. Yedekler Zeynep Ateş, Barış Kadir, şey Tuğba Koç ve son olarak Deniz Derste. Deniz Derste de bizden kitap kazanmıştı. İsterse hakkını arkadaşına verebilir. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki çekilişte görüşmek üzere. Hoşça kalın.